Evet, yine bir minimum e, maliyet gereksinimi yapan bir atama probleminden bahsediyoruz. Bu sefer bize model olarak verilmiş. Tekrar aynı şeyi hatırlatalım. X A bir dediği zaman burada birincisi satırı, ikincisi de sütunu temsil ettiğine göre buradaki yapıyı tablomuza işlememiz gerekiyor. Ee, A, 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 B bir, B iki, B üç, B dört, C bir, C iki, C üç, C dört, D bir, D iki, D üç, D dört. A'dan D'ye kadar bir satır söz konusu. bir, iki, üç, dört. Yani ikincilerin en son gittiği noktada bir, iki, üç, dört. Bakıyoruz sorumuza. Sorumuz dengeli bir soru. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yani atama yapacağım sayı kadar atanma yapılacak e, konum söz konusu. Atama problemlerinde sağ taraf sabit eşittir bir oluyordu. Bununla ilgili herhangi bir e, arz ya da talep durumu şey söz konusu değil. Hepsi bir olacak. Bir arz, bir talep. O yüzden bu kısımları doldurmamıza gerek yok. Bunlar ihtiyaç söz konusuysa e, bırakılmış alanlardı. Şimdi burada dolduracağımız yer A'nın bir ile olan yeri. altı x A bir dediğine göre altı, iki x A iki dediğine göre iki, dört x A üç dediğine göre dört, on x A dört dediğine göre on yazıyorum. Aynı şekilde alt tarafı da yedi, üç, beş, on bir, sekiz, bir, beş, on iki, beş, iki, üç ve on beş olarak güncelliyorum. Tekrar söylüyorum, bu bir minimum soru. Şimdi bunu daha büyük bir tabloda hemen gerçekleştirelim. Evet. Şimdi minimum bir soruda satır işlemi yapacağım. O yüzden e, her satırın minimum soru olduğuna göre en küçük değerini alıp tüm satır elemanlarından bu en küçük değeri çıkaracağım. Bu satırların her birinin en küçük değerine bir bakalım. Şuradaki iki, buradaki üç, bir, bu satırda da yine iki. Hepsi aynı sütunda çıktı. Şimdi buraya bir bakalım.
Güncelleme yaptığım tablo değerleri şöyle olacak. altı eksi ikiden dört, iki eksi ikiden sıfır, dört eksi ikiden iki, on eksi ikiden sekiz, yedi eksi üçten dört, üç eksi üçten sıfır, beş eksi üçten iki, on bir eksi üçten sekiz. sekiz eksi birden yedi, bir eksi birden sıfır, beş eksi birden dört, on iki eksi on, on iki eksi birden on bir. beş eksi ikiden üç, iki eksi ikiden sıfır, üç eksi ikiden bir, on beş eksi ikiden on üç sonucuna ulaşacağım satır işlemleri sonunda. Bir de sütun işlemleri yapmam gerekiyor. Bu sefer biraz evvel e, siyahla yazdım. Güncel haliyle bakmam gerekiyor duruma. Bakalım. Her sütunun en küçük elemanını bulmam gerekiyor. Şurada bir üç görüyorum. Burada tamamı sıfır. Aynen geçiyorum. iki, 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 bir. Buradaki bir bir görüyorum. Bir de şurada bir on değeri görüyorum. Pardon, sekiz, şeye bakacaktık. Hemen şuradan sekiz, sekiz, on bir, on üç. Buradaki sekizlerden herhangi biri olabilir. Bunlar bizim sütunlarımızdaki en küçük değerleri temsil ediyor. Buna göre yazarsam yeni bir tabloda bakalım. Birinci sütunumda en küçük değer üçtü. dört eksi üçten bir, dört eksi üçten bir, yedi eksi üçten dört, üç eksi üçten sıfır. İkinci sütunumda hepsi sıfırdı. Aynen yazıyorum. Üçüncü sütunumda en küçük değer birdi. iki eksi birden bir, iki eksi birden bir, dört eksi birden üç, bir eksi birden sıfır. Dördüncü sütunumda en küçük değerler iki tane sekiz de ardışık şekilde. sekiz eksi sekiz sıfır, sekiz eksi sekiz sıfır, on bir eksi sekiz üç ve on üç eksi sekiz beş sonucuna ulaşıyorum. Burada yapmam gereken şey en iyi çözümde miyim sorusuydu. Dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört çarpı dört bir tablodan bahsediyorum. Yani benim burada dört tane çizgim olmak zorunda. Tabii çizgileri en hızlı şekilde tamamlamaya çalışıyorum. dört olsun diye tek seferde bunu yapmıyorum. Birinci çizgim birden fazla sıfırı tek seferde yok edebildiğim için. İkinci çizgim ve üçüncü çizgim. Baktığınız zaman şu an bir eksiklik söz konusu. Atama yapmam için yeterli durumda değil. O zaman K işlemleri yapmam gerekiyor. Neydi K? Üzeri çizilmemiş elemanlar arasından en küçük değerdi. Şu an burada bir olduğunu görüyorum. Mevcut durumda Bu en küçük değerlerden K'yı çıkaracağım ve çizgilerin çakışma noktalarına da K kadar ekleme yapacağım. Hemen bakalım. bir eksi birden sıfır, bir eksi birden sıfır, dört eksi K'dan yani dört eksi birden üç, bir eksi birden sıfır, bir eksi birden sıfır, üç eksi birden iki. Buraya artı bir geldi. Burası da altı oldu. Güncel bir tabloyla buna da bakalım. Ne durumdayız? sıfır, sıfır, sıfır ve sıfır sonucu var. Aynı şekilde sıfır, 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 sıfır. Bu ikisine istediğimiz atamayı yapıyoruz. Birbirinin alternatif gözüküyor bunlar. Maliyet olarak bize aynı şeyi verecektir. üç, sıfır, iki, üç, sıfır, bir, sıfır ve altı sonucuna ulaşıyorum. Şimdi yapmam gereken şey yine en iyi çözüm demeyeyim diye sıfırların üzerine kapayacak bir yapı. Bir çizgi, iki çizgi, üç çizgi, hiç fark etmez artık dik ya da yatay. Sonuçta dördüncü çizgiyi çizmiş olacağım. Şu an en iyi durumdayım. O zaman atama diye bir yazı yazarak alternatiflerime bakabilirim. A bütün işlere gidiyor. bir, iki, üç, dört öyle değil mi? Sıfırlara odaklanıyorduk. B'ye bakıyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört. Bunlar da fark etmiyor. C yalnızca ve yalnızca iki işine gidiyor. O zaman B ve A'yı iki işine eliyorum. Onu C'ye vermiş oldum şu anda. D'ye bakıyorum. Ya bir işine gider ya da üç işine gider diyor. Bir de buna dik bir şekilde bakalım. Herhangi bir şeyimiz var mı? Bir işi A'ya, B'ye ve D'ye gidiyor. İki işi A, B, C'ye gidebiliyor. Üç işi A, B ve D'ye gidebiliyor. Dört işi de A'ya ve B'ye gidebiliyor. Şimdi böyle bir yapıda birden fazla alternatiften söz ediyoruz. Tek e, e, alternatifsiz olan çözümümüz C'nin ikinci işe gitmesi. Burada bir senaryo kuracağız artık. Birbirinin çünkü aynısı olacak bu. Şöyle bir yapı çizelim. Birden fazla çözüm çıkacaktır zaten. Şimdi C'yi ikiye verdiğimizde, D'yi de bire verdiğimizde şu çözümler gitsin. D'yi bire verelim. C'yi de ikiye verelim.
A'ya üç, B'ye dört olabilir. Aynı çözümle A'ya dört, B'ye üç, C'ye iki, D'ye bir olabilir. Bir diğer tersi de C yine iki olmak üzere bu sefer D'ye üç verelim. D'ye iki ve üç verdiğimizde A bir ya da dört, B de dört ya da bir olacaktır. Ve bu bütün tüm durumlar, tüm alternatifler size aynı maliyet toplamını verecektir. Hemen buna ilk atama tablosundan bir bakalım. A'ya üç verdiğimde, A'ya üç ataması yaptığımda bana olan maliyeti dört artı B'ye dört verdiğimde bana olan maliyeti on bir artı C'ye iki verdiğimde bana olan maliyeti bir artı D'ye bir verdiğimde bana olan maliyeti beş. on beş, altı daha yirmi bir. Diğerine bakıyorum. Sadece beş ile bir değişiyor. Bu da yirmi bir. Şuraya bir bakalım. A'ya bir verdiğimde altı, B'ye dört verdiğimde on bir, C'ye iki verdiğimde bir, D'ye üç verdiğimde üç. altı, on bir, on yedi, dört daha yirmi bir. Tam tersi on bir, altı, bir, üç. Burada da yine sonuç aynı çıkacaktır. Z minimum eşittir yirmi bir ve alternatif çözümden bahsedilir.